Selamlar sevgili yatırımcı dostlarım, hoş geldiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yasal uyarımızı da vermiş olduk. Devam edelim. Ee, bugün Vakko'ya bakacağız. Ee, biraz finansal raporunu inceleyeceğiz. Ondan sonra da grafiğine biraz bakacağız, konuşacağız. Şöyle ekrana alayım. Finansal raporumuz gördüğünüz gibi burada e, yıllık ve üç aylık olarak ayırdım. Aşağıda arkadaşlar üç aylıklar var. Şimdi yıllıklardan bakarsak iki bin on sekiz yılında beş yüz yirmi dört milyon dönem varlığı varmış arkadaşlar. Duran varlıklarsa iki yüz elli dokuz milyon. Ee, şöyle yani aslında varlıklara bakarsak toplam yedi yüz seksen dört milyonmuş. Yükümlülüklerimiz de beş yüz on altı milyonmuş. Öz kaynağımız iki yüz altmış yedi milyon arkadaşlar. iki bin on dokuz yılındaki öz kaynağa baktığımız zaman üç yüz yirmi dört milyon. Artış var. Beklediğimiz şey olmuş burada. Güzel bir problem yok ve varlıklara baktığımızda da varlıklarda da yine görüyorsunuz bir milyarı aşmış. Ee, yükümlülüklerde yine yedi yüz doksan dört milyon olmuş. Zaten bunun e, varlıklara göre hani e, yakın şeyde böyle artmasını artmasında bir problem olmayacağını söylemiştik. Ama ani yüksek bir artışlar varsa o zaman tehlike demiştim. E burada da normal bir şekilde yani artışa göre e, varlıklardaki artışa göre yükümlülüklerdeki artış da hani normal karşılanabilir. O yüzden şu anda bir problem yok. iki bin yirmi yılına bakalım. E, iki bin on dokuz yılında varlıklarımız bir milyarmış. yüz yirmi iki milyonmuş. bir milyar yüz yirmi iki milyon. Yine iki bin yirmi yılında onu da geçmiş arkadaşlar. Varlıklarını yine geçmiş. E, yükümlülüklerine baktığımızda yükümlülüklerimiz de yine e, varlıklarımıza göre böyle artış olmuş. Bir problem yok. Kaynağı, öz kaynağımıza baktığımızda zaten üç yüz doksan milyarı burada görüyoruz. iki bin on dokuzdaki öz kaynak e, rakamımızdan zaten üstünde bir kapatma var. Güzel bir şekilde artış olmuş. Şöyle aşağı doğru geliyorum. üç aylıklara bakacak olursak. üç aylıklarda arkadaşlar e, gördüğünüz gibi dönem varlıklarımız iki bin on sekizde bu kadarken iki bin on dokuzda beş yüz altmış milyon olmuş. E, yine duran varlıklarımızda da yine bir artış olmuş. Güzel bir şekilde beklediğimiz şey olmuş ve varlıklara baktığımızda neredeyse ikiye katlamış arkadaşlar. Bakın birisinde iki bin on dokuzda bir milyar, iki bin on sekizde beş yüz doksan altı milyon. Öz kaynağımız zaten yine burada bir artış var. Yine artış görmüşüz. Yine bakın ee, burada yükümlülükler de varlıkların artışına göre burada da yine bir artış göstermiş yani. Normal karşılanacak bir şey, bir problem yok. Şimdi aşağıda doğru inelim. iki bin yirmiye bakalım.
E, iki bin yirmide yine arkadaşlar e, varlıklarımız bir milyarın üstünde seyretmiş. E, yine yükümlülüklerimizde de hafif bir artış söz konusu, söz konusu. Öz kaynaklarda ise yine bir artış görüyoruz. Bir problem yok. E, toplam kapsamlı gelir giderler e, burada eksi de ama e, biliyorsunuz işte pandemidi, carttı, curttu bilmem neydi. O yüzden arkadaşlar biraz problem olmuş. Şimdi iki bin yirmi bire baktığımızda burada yine e, bir milyarın üstünde bir kapatma var. E, kısa vadeli yükümlülüklerimiz ve uzun vadeli yükümlülüklerimizde e, kısa vadede hafif bir artış, uzun vadede yine hafif bir artış ve e, toplamına baktığınızda da arkadaşlar yine e, hafif bir artış görülmüş. Öz kaynağa baktığınızda yine öz kaynağımızda e, bir artış mevcut arkadaşlar ve kapsamlı gelir giderde de zaten gördüğünüz gibi e, eksiden çıkmış artık ve e, artıya geçmiş. E tabi pandemiden dolayı bunlar e, eksiye düşüyor, artıya çıkıyor, bilmem ne oluyor. Bu tür şeyler olabiliyor arkadaşlar. Şöyle finansal rapora baktığınızda arkadaşlar e, burada hiçbir problem yok. Yani gayet güzel bir şekilde artış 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 şeklinde gitmiş. Yani burada bir problem yok. E, öz kaynakta yani hiçbir zaman burada düşüş yaşamamışız. Yani üç aylığa da baktığımızda, yine yıllığa da baktığımızda öz kaynağımızda hiçbir şekilde bizim e, düşüş olmamış. Hep artı şeklinde üstüne koyarak ilerlemeye devam etmiş. Bu güzel bir şey. Zaten dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi bu zaten arkadaşlar. E, ne bekliyoruz? Öz kaynağımız her zaman artı olsun. Yani üstüne koyarak gitsin. Yine varlıklarımız da her zaman çoğalarak artarak gitsin. E, baktığımızda da zaten bizim burada görüyorsunuz varlıklarımızı hep e, bir milyonun üstünde seyrederek ve üstüne koyarak e, bu şekilde ilerlemiş. Beklediğimiz şeyler aslında burada tabloda gerçekleşmiş. E, hiçbir problem yok finansal raporunda arkadaşlar. E, hiçbir şekilde bir problem yok. Şimdi şöyle grafiğine bakacak olursak. Bak şimdi şöyle grafiğe baktığımızda arkadaşlar e, burada biliyorsunuz güzel güzel yukarı gitmiştik ama sonra aşağıya doğru geldik e, ve e, şuradaki gap'ı da aldı. Aslında şurada da bir gap vardı. E, buradaki gap'ı da alabilirdi. Niye almadı bilmiyorum. E, şimdi şöyle bir açıklama yapacağım size. E, şöyle baktığınızda arkadaşlar biz ne güzel gidiyorduk ve e, burada önümüze bir duvar ördüler. Bir önceki videoda zaten Vakko e, hakkında, burada neler olduğu hakkında sizlere söylemiştim.
E, burada aslında küçük yatırımcıyı korkutma e, şeyi vardı arkadaşlar. İstedikleri gibi de aslında yaptılar, oldu. E, istedikleri yere çektiler. E, buradaki düşünce, yani şöyle düşünün arkadaşlar. Bakın şimdi diyelim ki burada on beş liraydı hisse. Değil mi? on beş liradan alıyorlar. Bakın milyonluk hisse alıyorlar bakın. Milyonluk. on beş liradan alıyorlar. E, satışa çıkartıyor arkadaşlar. Hop bunu düşürüyor on dört liraya. on dört liradan alıyor, satışa çıkartıyor. Ondan sonra düşürüyor on üç liraya. Yani bakın zararına bile satış yaparak, bakın zararına satış yapıyor. Milyonluk hisse alıyor. Tamam mı? Zararına, adam kendisi zarar ediyor bakın. Zararına satış yapıyor, hisseyi aşağıya düşürüyor. Bu şekilde ne oldu? Hisse böyle aşağı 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 geldi. Peki bunu niye yaparlar arkadaşlar? Sizlere ondan bahsedeyim. Bunu niye yaparlar? Bunu şöyle yaparlar arkadaşlar. Şöyle düşünün. bir milyonunuz var. bir milyonunuzla buradan hisse aldınız. Atıyorum şu anda örnek veriyorum yani. bir milyonla hisse aldınız. Ee, çıkar, e, sattınız bunu, düşürdünüz hisseyi. Kalan parayla yine aldınız, sattınız, düşürdünüz. Kalan parayla yine aldınız, sattınız, düşürdünüz. Bu hisse geldi. E, on iki liraya kadar, on bir liraya kadar geldi deyin. Tamam mı? O kadar öyle düşünün. Geldiğini düşünün. Buradan arkadaşlar on bir liralardan gelir, buradan on milyonluk alır. O bir milyonluk hibe eder. Buradan on milyonluk hisse alır. Yani kaz gelecek yerden tavuk esirgemez arkadaşlar. Arkadaşlar da burada ne yapıyorlar? O e, yatırımcı, büyük yatırımcı arkadaşlarımız diyeyim. Düşürdüler bu şekilde hisseyi. Burada küçük yatırımcıyı yediler. Küçük yatırımcı korktu. Aşağı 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 gidince ulan dedi, hisse dedi aşağı gidiyor. Benim param yok olacak, toz olacak. Hemen çıkmam lazım deyip adamlar heyecana kaptırdılar küçük yatırımcıyı, buradan kovaladılar. Ne oldu? Küçük yatırımcının elinde olan hisse artık onların eline geçti. Dediğim gibi e, adamlar parasının birazını hibe ettiler ki e, daha fazlasını kazanabilmek için. Burada dönen oyun buydu. Yani şimdi e, tabii ki şurada sabredenler, ben zaten önceki videoda da dedim sabredin dedim, satmayın dedim. Küçük yatırımcı elindeki hisseye sahip çıksın dedim. E, artık yani bunu da hani bir yere kadar yapabilecekleri belliydi zaten. Daha fazla aşağıya da çekemezler arkadaşlar. Yani artık S P K da aslında burada e, el atması gerekir. E, daha da aşağı da giderse bu sefer işler karışır. E, artık hani daha fazla aşağıya çekemediler. Buraya kadar geldi arkadaşlar. E, buradan da artık bakın bugün yüzde on yaptı. Bugün yüzde onluk bir tavan yaptı. Niye yapar yani? Bir hafta boyunca düşen hisse geldi pazartesi günü yukarı birden tavan yaptı.
Yani artık hani istedikleri yere kadar getirdiler. Artık yukarı götürüyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, hiçbir zaman e, böyle hani yukarı yukarı gittikten sonra aşağı aşağı geldiğiniz zaman bir gidin bakın, alımlara bakın, satışlara bakın, inceleyin. Hani belki göremiyorsunuz, elinizde programlarınızda yoktur. Göremiyorsunuz ama internetten araştırın. İşte Twitter'da orada burada yayınlayanlar var. Onları takip edin. Ee, onlar derinlik falan atıyorlar arkadaşlar. Ee, baktığınız zaman yani burada benim demek istediğim e, şu anda burada sabırlı olan yine buradan bir e, yüzde on e, yukarı çıktı ve hani şuralardan alanlar tamam yine zarardadır ama e, ikinci tavandan sonra alanlar şu anda e, kâra geçtiler. Zararlarını eğer hala burada duruyorlarsa zararlarını kâra çevirdiler. Ve e, şurada işte geçen hafta bu hisseyi terk edip elindeki hisseyi çıkartıp zarar ederek çıkartanlar da bugün arkadaşlar pişman oldular diye düşünüyorum. İşte dediğim gibi her zaman sabırlı olun arkadaşlar. E, bu şekilde çıktıysa bu şekilde hani bir yere kadar inecek. Yani oynanan oyunu aslında burada bilseniz, oynanan oyunu bilseniz e, hiç umurunuzda olmaz. Bu hisse yani paranızı yatırırsınız, bir daha yüzüne bakmazsınız istediğiniz zaman, yani bir hafta iki hafta sonra gelir bakarsınız. O kadar hani kendinizden emin olursunuz. O kadar hisseye güvenmiş olursunuz. Paranızın burada yok olmayacağını bilmiş olursunuz. Dönen oyunları bilseniz yani onu söylemek istiyorum. Sabırlı olun arkadaşlar. Böyle oyunlara gelmeyin. Dediğim gibi hiçbir zaman gelmeyin. E, elinizdeki hisseyi yani tamam başka bazen başka durumlar olabilir. E, bir iki tane onlar da fake'tir zaten. Bir iki tane yukarı götürüyorlar hemen e, çok fazla e, aşağıya götürüyorlar. Onlar da fake e, kırılım falan yukarı gidiş falan oluyor. Onlara tabii ki bir şey diyemeyeceğim ama e, Vakko hissesi konusunda burası va- e, farklı bir durum arkadaşlar. Vakko e, gitmesi beklenen, gideceği bilinen bir hisse olduğu için e, burada böyle bir e, problemin, böyle bir oyunun dönmesi hemen zaten kendini açığa veriyor. E, dediğim gibi şu anda da mis gibi bakın bugün yüzde on yaptı ve böyle de kapatacaktır erken saatlerde, yani saat on ikiyi biraz geçmişti baktığımda ben yüzde on şeklinde kapattı. Ben zaten e, hani düşünüyordum, biliyordum yani dedim hani daha da nereye kadar gidebilir? Belki dedim şuradaki gapı da hani almaya gelebilir. E, gelmedi. Buradan dönüş verdirdiler arkadaşlar. Artık yukarı doğru gidiyor. E, bakalım artık nereleri göreceğiz. Şimdi ilk kırması gereken yer burası. Gördüğünüz gibi. E, şuradaki çubuğu kırdıktan sonra yukarı doğru gidecektir. Ki kıracaktır da yani. E, burada bir şey yok yani bu hisse. E, ben önünde bu hissenin şu anda e, direnç falan bir şey göremiyorum yani. E, yok arkadaşlar. Şöyle zaten çizmiştim. Şuradan bir tane çubuk mu atmıştık? Şuradan bir yerden Bakın şöyle bir çubuk atmıştım önceki videolarda. İşte şöyle bir hedefler vermiştim. on sekiz yirmi arası, yirmi iki falan işte. Yani elinden hani çıkarmak isteyen iki katını ben gördüm çıkmak istiyorum diyenler dedim buradan çıkabilir. Çünkü buradaki direnç e, hani şey bir direnç, burada buradaki direnci dokunup aşağıya gelebilir ama e, bu hisse için arkadaşlar yani yirmi liralar bile, bakın yirmi liralar bile az fiyatlar. E, hani ben sabrederim bir sene, bir buçuk sene, iki sene sabredim, sabredebilirim diyen arkadaşlar buradan çok güzel para kaldırabilirler. E, onu söyleyebilirim. Vakko kaliteli bir marka ve kaliteli bir firma olduğu için bunu söylüyorum arkadaşlar. Ee, başka bir şey bildiğimden değil yani. Burayı da işte dokunup biraz aşağılara gelip yine buralarda biraz dinlenip daha sonrasında şurayı ben kıracağını düşünüyorum. Tabii ki bunlar zaman içerisinde olacak. Yani birden bu hissenin yüz lirayı gördüğünü düşünemeyiz. Sürekli yeşil yeşil gidip yüzde yani yüz liralara kadar geleceğini düşünemeyiz. İlla ki bir yerlerde takılacak, dinlenecek, kıracak, gidecek, yine dinlenecek, yine kıracak, gidecek. Bu şekilde ilerleyecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, Vakko hakkındaki yorumum bu şekilde. Merak ettiğiniz başka şeyler olursa e, sorun, anlatalım, konuşalım. Yine Vakko videoları çekmeye devam edeceğim. Güncel haberlerden sizlere haberdar edeceğim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.